Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Color Switch oynayacağız.
Ben de kardeşim. Ben de
Arkada da Mehmet Ali kardeşi. Evet, bir öbürkü bir daha şey yapalım.
Bunun biraz uzun olsun.
Bir daha yapıyoruz.
Tablet kastığı için çok iyi olmuyor.
Üçgen içi zor. Üçgenin içi zor.
Mal mıyım lan ben? Evet, malmışım arkadaşlar.
Yükleniyor mu abi?
Kasıyor.
Yükleniyor mu?
Ha, çok yer kapladığı için hayır.
Lan şunu azıcık da ben oynayayım.
Hayır. Ben yardım. Şöyle.
Oo, yürü. Başka bir şey ekliyorum.
Piyano paylaşık. Evet arkadaşlar, çok zor bir bölüm. Öldük. <laughs> Lan sıçtık. Abi çok zor bir bölüm.
Arkadaşlar, bu oyunu yüklememizi tavsiye eder misin?
Ben yüklüyorum.
Evet. Zaten çok güzel bir oyun yani. Çok
Kesme oynar.
çok zor bir oyun ama yani bunu aklı olanlar yüklesin. Akılsızlar yüklemesin. Onu söyleyeyim ilk önce. Çok zor.
Doğru.
Nasıl? Acayip zor bir oyun. Kolay bölümleri de var. Ama zor. İnsanın gözü karışıyor. Ve
Arkadaşlar, biz videoya bir ara verelim.
Allah'ın belası oyun.
Hırsız. Bu oyunu oynamak için güçlü olmanız gerekir. Sabırlı ve hırslı olmanız gerekir. Sabır yoksa hiç oyun olmaz. Bu oyun olmaz yani arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben çok sabırlı birisiyim.
<laughs>
Ya amına ne görüyorsun ya? Allah belanı versin. Gördüğünüz üzere ben çok sabırlıyım.
Yüklenmiyor değil mi abi bu?
Yüklenmiyor. Allah belanı.
Bir dakika.
15 kişi falan.
Bu da mı yüklemiyor?
Evet arkadaşlar, son bir oyun daha.
Hayır. Daha var. Efe daha çok çekiyor.
Benim elim acıdı ama Mete sen tut şunu.
Oğlum neyle neden acıması? Salak mısın?
Kolaysa sen tek elini tut çek.
Tamam. Tutarım ben.
Ama sen şu an yastığı çekiyorsun.
Oğlum böyle duracak işte.
Ben de bir kahve açtım.
Ölürsem çok pis olurum. Ve bölümü atladık arkadaşlar. Bu video uzun olacak. Mehmet hadi bas. Yavaş lan yavaş.
Arkadaşlar diğer videomuzda da
Ne çekeceğiz? Crash.
Ben tutarım.
Clash Royale çekeceğiz.
Ya bir dur bak. Oo acayip zor bu.
Oo.
Clash Royale'den sonra da Hello Knight çekeceğiz.
Ne? Zor bir bölüm arkadaşlar. Akılsız Mertcan, akılsız.
Kendine salak diyen çocuk, işte akılsız diyen çocuk.
Gidiyorsun, aferin. Ölüyorsun, aferin.
Ve bu bölüm bitince videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar.
Bitti.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı da unutmayınız. Diğer Clash Royale videosunda da görüşmek üzere.